Ben uyuyacağım.
Napim.
Anneni. Neyse uyandıranı. Çıkışta döveceğim.
Haha u ju ju na.
Ben saldıracağım.
Hey Siri İstanbul Benimdir ha.
Konya'da benim o zaman.
GRC.
Efendim.
Yazın BYDM.
Ben geldim.
Bana ne saldırganit.
Suri Modificolik.
Atarki nerede kaba. Lan.
Suriye. Nerede acaba? Sizi de alacağım. Lan. Beyler nasılsın?
Sisks lan.
Sen kız lan. Kafir.
İkiniz kesin lan.
Üçünüz de kesin. Sesinizi lan.